Geçen sene Temmuz ayından bu yana birlikte olan NBA'de forma giyen basketbolcu Cedi Osman'la oyuncu Ebru Şahin'in aşkı dolu dizgin devam ediyor. Cedi Osman ligler biter bitmez koşarak soluğu sevgilisinin yanında almıştı. Bir dakika bile ayrılmayan çift sosyalleşmeyi pek seviyor.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor her şey. Böyle eğitimler var.
Telefonu geriye alın be abi.
Hazırlanıyoruz.
Bazen denizin içinde, bazen arabada.
Yaşıyoruz.
Evlilik haberleri çıktı. Doğru mudur? Aileler de tanıştı.
Yani uzun süredir tanışıyorum aileleriyle zaten. Hani öyle bir şey yok.
Kimi zaman teknede, kimi zaman galalarda veya yemek restoranlarında.
Kıskançlık durumu oldu galiba Cedi Bey. Kıskançlık durumu bende yok.
Hatta kıtalar ötesi Afrika'da bile birbirleri olmadan yapamıyorlar. Malum zor bir ilişki onlarınki. Şahane giden aşklarını iki ülke arasında yaşıyorlar. Liglerin başlamasına da az bir zaman kaldı. Cedi ABD için hazırlıklara çoktan başladı.
Eylül sonu. Eylül sonu evet. Sezon başlıyor yavaş yavaş. Ona da hazırlanıp ondan sonra geçeceğiz.
Ebru Şahin de yeni dizisi başlayınca hummalı bir çalışma temposuna girecek. Hal böyle olunca ikilinin görüşmesi, birlikte vakit geçirmesi hayli zor olacak. Bu yüzden midir bilinmez, nereye adım atsak çiftimizi orada görüyoruz ve son olarak da Berkay'ın konserinde rastlıyoruz. Keyifler yerinde, arkadaşlarını dinlemeye gelmiş ünlü çift. Çiçekli elbisesiyle hanım hanımcık olmuş Ebru Şahin. Her zamanki gibi güler yüzlü.
<laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Yan taraflarında da Berkay'ın güzeller güzeli eşi Özlem Ada Şahin var. İlk olarak Cedi konuşuyor. Sonra Ebru, pek bir heyecanlı doğrusu.
Vallahi heyecanlıyız yani. Benim ilk olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Eminim çok güzel olacak ve keyifli olacaktır yani.
Peki Ebru Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Ve arkadaşımızı dinlemeye geldik. Güzel bir akşam olacak, eğlenceli bir akşam olacak. Öyle keyifle dinleyeceğiz bakalım.